Merhaba değerli izleyiciler. Evet, biz de Evde Kal Türkiye projesine biz de uyduk ve evde kaldık. Evde kalınca tabii avarayız. Biraz yeni icatlar çıkarmaya karar verdik. Minik kızımla birlikte şimdi yapacağımız resim şöyle ahşapın üstüne, tahtanın üstüne resim yapacağız. Bu resimleri oraya baskı yapacağız. Şimdi bu işi öğreneceğiz. Ondan sonra isteyenlere, sizlere de yapacağız. Evet, şimdi başlıyoruz. Şöyle hemen şey yapalım. Tutkal. Şöyle dökelim biraz. Şöyle. Evet. Bu kadar yeterli.
Tutkalı severim.
Evet. Şöyle.
Bu ben yapıştıracağım.
Evet, biraz daha dökelim. Biraz yukarıdan. Fazla ben şöyle aldır. Beni de aldır.
Evet.
Evet, şöyle. Evet değerli izleyiciler. Şöyle tutkalımızı güzelce yayalım. Şöyle. Evet, şöyle. Evet, şöyle yapalım. Şimdi evet. Tut şunu Nehir. Tut şunu çocuğum. Şuraya yanıma gel. Şuraya gel. Evet. Şöyle resmimizi basacağız. Evet. Ver.
Baba.
Evet, ver şunu da. Evet, bunu da şöyle yapacağız. Evet, şimdi bir daha bükelim. Şöyle yapalım.
Abim bana çağırıyor.
Evet değerli arkadaşlar, şu anda resmimizi yapıştırdık. Yaklaşık 2 saat kuruyacak. 2 saat sonra tekrar kurumuş halini şey yapıp resmi ortaya çıkaracağız. Şu anda yapıştırdık. Böyle. Şu anda bu deneme aşamamız. Denemeleri yaptıktan sonra bunu sizlere de istek halinde sizlere de bu resimlerden yapacağız. Dur dur.